Merhaba çocuklar, hoş geldiniz sevgili aileler, sevgili öğretmen arkadaşlarımız, okul müdürümüz, müdür yardımcımız, hepiniz etkinliğimize hoş geldiniz. Bir alkış alalım, elleri görelim hepinizi. Biz sizleri çok özledik çocuklar. Bu sene biliyorsunuz ki koronavirüs sebebiyle okulda çok fazla ders yapamadık. Daha çok uzaktan eğitim şeklinde yaptık. Ama biz öğretmenlerimizle düşündük, taşındık. Dedik ki biz öğrencilerimizle gene güzel güzel etkinlikler yapalım, eğlenelim. Hem biz size kavuşmuş olalım, hem de siz öğretmen arkadaşlarınız, öğretmenlerinize, arkadaşlarınıza kavuşmuş olursunuz. Sevindiniz mi bu etkinliğimize? Gülen yüzleri göreyim, bir alkışları göreyim herkeste. Bizler sizleri çok çok özledik. Sizlerin de okulu bizleri özlediğinizi çok iyi biliyoruz. O yüzden böyle güzel bir etkinlikte eğlenmeye hazır mısınız? Öğretmenlerinizle çok güzel şeyler planladık. Arkadaşlarınız şiirler okuyacak, şarkılar söyleyeceğiz, dans edeceğiz. Şimdi sözümüzü e, Hatice öğretmenim, söz almak ister misiniz etkinliğimize başlamadan önce?
Özellikle çocuklarımın bu anlamlı gününü daha güzel geçirmeyi diliyorum.
Ben de sana bir şey diyeceğim.
Sağlıklı günlerde hep beraber.
Bu şeyleri e, resim resim vesaire internet sitesine yüklediniz mi?
Bugün sabah sizler için Atatürk Anıtı'nda çelenk koyma törenine katıldım.
He, o geldi şimdi. Şimdi bir gelsene.
Ama evlatlarım, çocuklarım yanımda yoktu.
Şunu da sana göstereyim.
İnşallah e, Engeller Haftası on on altı Mayıs'ta güzel bir etkinlik hep beraber yaparız ümidiyle. Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Sizleri çok özledim. Öyle öpüyorum hepinizi.
Teşekkür ediyoruz Hatice öğretmenime. Siz de öpücük atın bakalım Hatice öğretmeninize görsün, bir sizi görüyor. Aferin size. Evet çocuklar, şu an fiziki olarak yan yana olmasak bile kalplerimiz hep bir arada. Sizleri çok seviyoruz, çok özledik. Şimdi okuldaki, ortaokuldaki arkadaşlarımızdan altı A'dan Hamit Çelik bize şiirini okuyacak. Hamit'i şimdi mikrofona davet ediyoruz. Ekrana gelsin bakalım, alkışlayalım.
Çocuklar çiçeklere benzerler. Onlar bayram ederler. Bu saf ve masum çocuklar dünyayı güzelleştirirler. Onlardır hayat veren, onlar mutluluk seren, bu dünyaya renk katan dünya tatlısı çocuklar. Onlar umudumuzdur. Çocuklar yolumuzdur. Mutluluk şerefimizdir. Dünya tatlısı çocuklar. Her biri, her biri ayrı güzel. Mis kokulu çocuklar. Onlar çiçekten güzel. Dünya tatlısı çocuklar.
Aferin sana Hamit'ciğim. Teşekkür ediyoruz. Hamit arkadaşımızı alkışlayın bakalım. Görsün sizleri. Evet. Özlediniz değil mi Hamit arkadaşınızı? Hamit arkadaşınız da sizleri çok özledi. Şimdi yedi A sınıfından Özge Cansızoğlu'nun sesini açalım. Özgeciğimiz de bize bir şiir okuyacak.
Ağaç diyor ki ben küçücük bir ağacın yurdumun bir bahçesinde topraklar tüterken görün dallarım çiçeklensin de. Sakın sakın dalımızı çocuklar çekip kırmayın. Çakınızla gövdemizde derin yaralar açmayın.
Aferin sana Özgeciğim. Çok teşekkür ediyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlarımızı gördük, seslerini duyduk. Bize güzel güzel şiirler okudular. Peki kim şimdi Osman öğretmeniyle birlikte hep beraber Sev Kardeşim şarkısını söylemek ister? Elleri göreyim bir havada, eller sallansın. Eller sallansın bir görelim mi? Evet, aferin. Annelerle, babalarla, kardeşlerle birlikte, tamam mı? Bugünü etkinliğimizi hep birlikte yapıyoruz. Çünkü biz okul olarak kocaman bir aileyiz. Sevgi dolu kocaman bir aileyiz. Osman öğretmenim, size bırakıyorum sözü.
Tamam, teşekkürler.
Bak kardeşim, elini ver bana. Kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim. Ey gül oyna. Sal kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insan. Geldik bir kere, kavgayı bırak, hakkını söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar yol, kalpler birlikte dünyaya geldik bir kere. Kavgayı bırak, her gün bunu söyle, sevdikçe güler her çehre. Amaçlar bir olsun, kalpler birlikte. Bak kardeşim, elini ver bana, gel kardeşim, neşe getirdim sana, al kardeşim, ye iç gül oyna. Sar kardeşim, kolunu boynuma, sev kardeşim, canım feda yoluna, tap kardeşim, tüm insanlara.
Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar bir olsun, kalpler birlikte. Dünyaya geldik bir kere, kavgayı bırak her gün bu şarkımı söyle. Sevdikçe güler her çehre, amaçlar bir olsun, kalpler birlikte.
Evet Osman öğretmenim, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok güzel söylediniz. Çocukların hepsi de eşlik etti. Hepinize çok teşekkür ederiz. altı A sınıfından Arda Türedioğlu şimdi bize şiirini okuyacak. Arda arkadaşımızı alkışlayalım hepimiz. Ona desteğimizi gösterelim. Arda'cığım, şiirini okuyabilirsin.
Canım arkadaşım zaman geçiyor. O gün ona güleyim. Böyle böyle benim canım arkadaşım. Çok iyi insansın. Çalışkan, çalışkan varsın. Eğlenceli, komiksin. Benim canım arkadaşım. Hep yanımda olursun. İyi. Tek dertlerime devasın. Benim canım arkadaşım. Bitti.
Aferin sana Arda'cığım. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel okudun. Çocuklar, Arda'nın şiirini duydunuz değil mi? Canım arkadaşım diye. Sizleri çok özlediği için böyle bir şiir seçmiş. O yüzden bütün arkadaşlarına canım arkadaşım diye sesleniyor. Arda'ya bir alkış yapalım hep beraber.
Arkadaşım.
Görsün Arda bizi. Aferin Arda. Şimdi Osman öğretmenimizle yine çok güzel bir şarkımız var. Hayat Bayram Olsa şarkısını şimdi hep beraber söyleyeceğiz. Siz de katılın. Elleri sallayın, o yüzler gülsün, gülücükler saçsın, görelim biz de. Buyurun Osman öğretmenim.
Evet, teşekkürler. Hadi o zaman.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa.
İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Evet, teşekkürler.
Evet, Osman öğretmenimiz ağzınıza sağlık. Çok güzel söylediniz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi kocaman bir alkış Osman öğretmenimize. Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Kimler dans etmeye hazır? Elleri kaldırın bakalım göreyim. Kimler dans etmeye hazır? Aferin. Görelim.
Evet, herkes ayağa kalksın.
Öğretmenlerimizi de ayağa kaldıralım.
Evet, bütün herkes ayağa kalkıyor. Müzik başlayınca birlikte aram sam sam yapıyoruz. Evet, müzik geliyor, başlıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Öğretmenler, öğrenciler hazırız.
Guli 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 ram zam ram zam zam ram zam zam guli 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 ram zam zam agapi agapi guli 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 ram zam zam Agapi, agapi, guli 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 ram zam zam.
Aç. Şimdi biraz daha hızlanıyoruz.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam.
Şimdi daha da hızlanıyoruz. Dikkatli.
Ram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam.
Evet, daha da hızlı. Hadi. Daha hareketli.
Guli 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 ram zam zam, aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam.
Woo, daha hızlı. Hızlanın.
Aram zam zam, aram zam zam, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam, agapi, agapi, guli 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 ram zam zam.
Evet, bravo size. Aferin hepinize. Bunu okulda daha da canlı yapacağız, tamam mı?
Evet, Şule öğretmenimize bu eğlenceli dansı için çok teşekkür ediyorum. Ve sizlerin her birine katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz bizim için birer pırlantasınız, birer çiçeksiniz. Sizleri çok çok seviyoruz ve çok özlüyoruz. Evet, şimdi ne diyoruz hep birlikte? Pankartları hazırlayın bakalım. Herkes eline alsın pankartları. Yüksek sesle söylüyoruz. Her kalpte bir sevgi, hayat daha renkli. Aferin sizlere, çok güzel hazırlamışsınız. Ellerinize sağlık. Hepinizin ellerine sağlık. Çok güzel olmuş pankartlarınız.
İndirmeyin.
Bunları sonra duvarlarınıza asın, tamam mı? Şimdi bir dans yapalım öğretmenim. Değil mi çocuklar? Dans etmek istiyor musunuz? Elleri göreyim bir yukarıda. Evet, herkes dans etmek istiyor. Haydi herkese bakıyorum. Herkes oynarken göreceğim. Haydi. Polat'cığım sen de el çırp, görüyorum seni de. Haydi bakalım sen de katıl. Aferin. Caner sen de.
Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Herkes gider Mersin'e, biz gideriz.
Oh, Oğuzhan Köse ne kadar güzel oynuyor. Haydi Özge sen de.
Çalışmıyorsun dersine.
Akıllısın, zekisin ama çalışmıyorsun ders.
Özgür Demir haydi sen de. Kaldır kolları bakalım.
Çıldır çıldırıyoruz.
Harika.
Haydini kolları
Emine, hadi Emine. Görüyorum seni Emine.
kaldırıyoruz. Ankara
Erdemciğim haydi sen de.
Hadi e- en güzel oynayana ödül var, ödül.
Dilara'cığım sen de. Haydi bakalım.
haydini
En güzel oynayana ödül var.
çıldır çıldır
Bakın Hatice öğretmenim diyor, en güzel oynayana ödül varmış.
Efe Dursun çok güzel oynuyor.
Haydi bakalım.
Evet.
Oh evet. Aferin size. Latif'cim çok güzel oynuyorsun. Aferin sana tatlım.
oyunu
Hamit, Özgür harikasınız. Bayıldım.
Arda, Emine, Gülbanu hadi tatlım sen de. Hoş geldin.
Ne güzel oynuyor Gülbanu. Hadi.
Aferin sana.
göreceğiz oyunu.
Ödülü ben alacağım bak.
Efe, Hamit de çok güzel oynuyor. Özgür aferin. Nisuş'um çok güzel oynuyorsun sen de.
Çıldır
Burayı görüyorum. Oktay seni de aferin.
çıldırıyor. Çıldır çıldır çıldırıyor. Çıldırıyor.
Yusuf Ali. Aferin.
Harikasın Latif, harikasın Latifçim.
Ege, Hüseyin haydi bakalım sizleri de göreyim. Nehir ah ne güzel de giyinmişsin öyle.
Dilara ayağa kalk.
Pembe pembe etekler, gömlekler. Çok güzel olmuşsunuz hepiniz.
Ay Gülbanu nasıl güzel oynuyorsun öyle. Devam et.
Aferin ya hepinize.
Hiç bunları tak,
Çiçek gibi olmuşsunuz hepiniz. Maşallah hepinize.
hiç bunları takma sen.
Canını da sıkma sen. Kapıdan kovsam bacadan gir.
Oğuzhan coştu coştu.
Kapıdan kovsam bacadan
Efe kopuyor şu an Efe.
evden çıkma sen.
Banucuğum hadi devam et bakalım. Çok güzel oynuyorsun.
Latif. Aferin oğluma.
Çıldır çıldır çıldırıyor. Haydini
Arda çok güzel oynuyorsun sen. Tam Ankara havası.
kaldırıyor.
Tamam.
Ankara bildiriyor. Çıldır çıldır çıldırıyor. Haydini kolları kaldırıyor. Çıldır çıldır
Aferin Latif sana ya. Mükemmelsin.
bildiriyor.
Yağız. Aferin Yağız'a. Hani Polat oyna. Oyna bakalım.
Evet, bir dakikamız kaldı. Birazdan yayın son bulacak.
Evet çocuklar, şimdi on dakikalık teneffüsünüzdeyken oyun oynamaya devam edin.
Özgür'e aferin.
Şöyle bir güzel oynayın, enerjinizi atın. Yedinci derste görüşmek üzere, tamam mı? Bir dersimiz daha var. Derslerimiz devam ediyor. Hepinize katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. İnşallah en kısa zamanda okulda yüz yüze görüşmek üzere diyorum. Hepinizi çok öpüyorum.
Bu güzel etkinliğe katkı sağlayan herkese çok teşekkür ederim.